Merhaba arkadaşlar. Bir günlük bir vlog çekelim mi? Bunu yayınlayalım mı Turan?
Evet.
Arkadaşlar bugün Turan abiniz dişini çektirdi. Daha doğrusu implant yaptırdı. Şu üst dişleri hepsi yarıldı. İçine metaller yerleşti ve onu diktiler. Bayağı ameliyat gibi. O yüzden bugün işe gitmedim. Ee, biz de kahvaltı falan yaptık ettik. Eylül çok sıkıldı. Babası da hadi çıkalım dedi. E şu an Beylikdüzü'nde bir A V M'nin içerisindeyiz ve Pizza Lazza'dan Eylül pizza istiyor. Burada fazla yiyecek seçeneği yok. Ee, Eylül hamburger istiyordu ama biz pizzada karar kıldık. Değil mi tatlım? Şimdi pizzamızı yiyeceğiz. A V M'de gezeceğiz. Ee, o anları da çekelim. Çekelim mi A V M'deki gezdiğimiz yerlere?
Sonra da an, anne sonra, anne sonra da sonra da anne sonra da annem şeyi babamla birlikte oyun parkına gidiyor.
Olur.
Annem de gelecek.
Evet, ben Eylül'le babasını oyun parkına postalayacağım. Ben de mağaza gezeceğim ve size de göstereceğim. Biz yemeğimizi yiyelim arkadaşlar.
Bye bye.